Marmaris gerçekten de ülkemiz için, ulusumuz için çok önemli bir bölge. Dünyaya açılan pencerelerden bir tanesiyiz. Bu anlamda birkaç yıldır çok ciddi üst üste olumsuzluklara maruz kaldık. Başta Thomas Cook gibi dünyanın en eski tur operatörünün iflas etmesi, akabinde başlayan pandemi süreci, sonrasında yaşadığımız yangınlar, seller vesaire derken ama bir şekilde birlikte hareket edebilme kabiliyetimizle birlikte, tüm paydaşlarla birlikte sıkıntılarımızı, sorunlarımızı geride bırakmaya başladık. 2002 yaz sezonunu iyi geçirdiğimizi ifade edebilirim. Şöyle ki dediğim gibi ana pazarımız İngiltere bir önceki yıl tüm operasyonları kapalıydı. Bunun da olumsuzlukları üzerine, o doğal afetlerin üzerine eklendiğinden dolayı ama güzel bir yaz sezonu geçirdik ve 2023 yılına dair de hedeflerimizi artırmış bulunuyoruz. 2022'de rakamsal anlamda 2019 yani pandemi öncesi yaz sezonuna hemen hemen ulaştığımızı söyleyebilirim. Şimdi 2023 yılında başta ana pazarımız İngiltere olmak üzere diğer Avrupa ülkelerinde, diğer pazarlarda da ciddi bir talep artışı kendini göstermeye başladı. Orada yaptığımız olumlu çalışmalar olmuş ki bu kendini somut rakamlarla ortaya koyuyor. Hakeza iç pazarda yani kendi ülkemizin farklı illerimizden gelen misafirlerimizde de bu anlamda bir miktarda olsa talep artışı var. Bugün de işte burada İzmir Fuarı'nda kendi bölgemizi iç pazarda da tanıtmak için yer aldık. Şu ana kadar baktığımda da sabah saatlerinden itibaren ben kendim bizzat burada çalışmalara katılmaya başladım ve ilginin bizim standımıza oldukça da fazla olduğunu söyleyebilirim. Bu da dediğim gibi 2023 sezonuna dair umutlarımızı Cumhuriyetimizin 100. yılında oldukça yukarılara çekiyor. Marmaris bakıldığında tatil için aradığınız her şeye bir şekilde karşılık verebilen, sizin talebinize arzı sunabilen bir yapıya sahip. Eğlencesinden dinlencesine, tarihinden kültüründen sanatına, efendime söyleyeyim kumun, deniz, güneşine kadar her yönüyle yani arzu ettiğiniz her şeye Marmaris'te çok kolaylıkla ve uygun fiyatlarla ulaşma imkanınıza sahipsiniz. Bununla birlikte coğrafyamız bana göre dünyanın en eşsiz 3-5 coğrafyasından biridir. Bu anlamda da kendimizi hep şanslı hissederiz. Ben her zaman dua ederim.
Tanrı'nın sevdiği kullarız ki böyle bir coğrafyada doğmuşuz, böyle bir coğrafyada büyümüşüz ve böyle bir coğrafyada yaşıyoruz. Gerçekten gelen herkesin kaba tabirle bağımlı hale gelebildiği güzelliklere sahibiz. Marmaris çok güzel, çok özel bir yer. Kendi misafirlerimizden, kendi yurttaşlarımızdan bölgemizi tercih etmek isteyenlerin çok da geçe bırakmamaları gereklidir diye değerlendiriyorum. Çünkü dediğim gibi talep gerek yurt dışından gerek yurt içinden bölgemize dair 2023 yaz sezonu için artmış durumda. Dolayısıyla çok cazip şekilde sunulan erken rezervasyon fırsatlarından da faydalanmaları kendileri için daha iyi olacaktır. Son dönemlere bırakıldığı takdirde, son dakika gibi değerlendirdiğimiz durumlara bırakıldığı takdirde çok daha yüksek ücret ödemek durumunda kalabilirler. Dolayısıyla erken rezervasyon yaptırmaları yurttaşlarımız için çok daha avantajlı olur.